Selam. Bolluk ve bereket videosunun 3. bölümüne hoş geldiniz. Kanala yeni katılanların önceki iki bölümü izlemesini tavsiye ediyoruz. Videolarda altyazı seçeneği vardır. Zengin insanlar ve fakir insanlar arasında büyük bir fark vardır. Fakir insanlar para için çalışır. Zengin insanlar para için çalışmaz. Para zengin insanlar için çalışır. Zengin olmak istiyorsanız para için çalışmayın. Para sizin için çalışsın. Peki para için çalışmak veya paranın insan için çalışması ne? Düşünün ki bir araba kiralamışsınız ve her ay bu arabaya 1000 TL kira parası veriyorsunuz. Arabanın kendi masraflarını da ilave edersek benzin parası, tamir parası oldu aya 2500 TL. Siz bu arabayla takside çalışıyorsunuz ve geliriniz olsun 4000 TL. 4000 TL'den masrafı çıkarsanız geride 1500 TL kalıyor. Bu durumda siz sadece para için çalışmış oluyorsunuz. Bir ay zamanınızı veriyorsunuz, çalışıyorsunuz, geride kalan kazanç çok ufak. Başka bir örnek vereyim. Kendi arabanız var, yani kira değil. Fakat her zaman bozuluyor. Siz de her hafta bu arabayı tamire götürerek masrafa giriyorsunuz. Yani bu araba sizi yalnızca masrafa sokuyor. Bu da para için çalışmaktır. Şimdi ise bu örnekleri farklı düşünelim. Mesela bir arabanız var ve bu arabayı kiralık veriyorsunuz. Yani ayda 1000 TL bu araba size kazanç getiriyor. Bu paranın sizin için çalışmasıdır. Yani elinizde olan bir şeyler size para getiriyorsa bu paranın size çalışmasıdır. Elinizde olanlar sizden hep para götürüyorsa burada siz para için çalışıyorsunuz. Yaşadığım şehirde yoksul insanları ve zengin insanları izleyerek aralarında olan farkları her zaman anlamaya çalışıyordum. Zengin bir kişiyi izlediğimde görüyordum ki eline para geldiğinde onu çok akıllıca kullanıyordu. Yatırımlar yapıyordu ve o eline gelen parayı daha çok para getirecek bir şeylere harcıyordu. Bir yoksul kişiyi izlediğimde eline neredeyse 25.000 TL para geldiğini gördüm.
O paranı ne yapacak diye izlemeye başladım. O parayla büyük ekran yüksek fiyatlı televizyon aldı, kızına ve oğluna en pahalı telefonu aldı ve bir hafta sonra yine başladı param yok diye şikayetlenmeye. Para her zaman var. Yeter ki onu düzgün kullanasın. 25.000 TL'ni bu yoksul kişi daha iyi kullanabilirdi ve ona para getirecek bir şeylerde kullanması gerekiyorken o ona para getirmeyecek, aksine ondan masraf çıkaracak bir şeylere harcadı. Aslında bunları birçoğumuz biliyoruz. Fakat yine de arıyoruz. Peki ne arıyoruz? Sihirli değnek mi? Birileri sihirbazlık gösterip sizi zengin mi edecek? Bazen de istersek yaparız diyoruz. Evet, doğru. Zaten istersek her bir şeyi yapabilecek bir potansiyelimiz var da peki neden erteliyoruz? Diyorlar ki şimdiki zamanda çalışma yerleri yok. Çalışma yeri yoksa sen kendi işini kur o zaman. İlla birisinin yanında çalışmaya mecbur değilsin. Hiçbir şey yok, bakıyorsun sadece bir şeyler düzeltiyor, YouTube'da paylaşıyor, milyonlarla izlenme alıyor. Yani gerçekten de zengin olmayı akla koyduysan karşında hiçbir şey asla duramaz. Unutma, sen dünyanın en zengin insanlarının kafalarında olan beyinle aynı beyin taşıyorsun. Onlardan da zengin olman tamamen normal bir şey. Onlarla arandaki fark şu sadece. Onlar harekete geçti. Peki sen neyi bekliyorsun?